Oh.
Gerçi hala boyaları sipariş etmemiz gerekiyor. Hadi çat bir şey. Aa, işte kargo gelmiş. Kim var orada? Yaşasın. İşte bu. Merhaba. Beni takip edin. Bu taraftan. Hadi gelin. Harika. Çok teşekkür ederim. Mükemmel.
All right, all right,
Evet kızlar, tam da ihtiyacımız olan şeyler. Pekala, hadi yapalım. Hadi başlayalım. Hmm, nasıl çalışıyor? Sakin ol. Buradaki her şeyi deleceğim şimdi. Ağırmış. Aa, kızlar iyi gidiyoruz. Vay canına, bu ne böyle? İşte bu tam tam. Aa, sanırım burası içindir. Tamamdır. İşe yarayacaktır. Böylesi fena değil. Ops, başardık arkadaşlar. Evet, süper. İşte birinci kata çıkan merdivenler. Kızlar biz süper inşaatçılarız. Doğru ya, dahası var. Sarı kutu benim için. Yeşil, mavi, kırmızı. Hmm, bir kova boya. Sarı boya. Harika, bunu kullanacağım. Ve benim de fırçam var. <laughs> Pofuduk. Hadi işe koyalım.
all right, all right.
Buradaki her şeyi sarıya boyamalıyız. <laughs> Çok komik. Gülen surat. Şimdi ciddi bir şekilde. <laughs> İşte bu, her şey çok sarı. Benim en sevdiğim renk.
Oh, yeah?
Hadi kova. Bir saniyede işi bitirelim. Eldivenlerin yardımıyla kirlenmeyeceğiz. Şimdi fırçayla çalışalım. İşte bu. Tüm oda en sevdiğim renge büründü.
Hooray!
Pekala, devam edelim. İşte bu, artık her yer yeşil. Hey kızlar, iyi iş çıkardık. Hmm, bence odayı dekore etmeliyiz.
Oh, yes?
Burada ne varmış? Ne güzel çiçekler. Hepsini alacağım. Ve şimdi onları duvara serpiştireceğim. Vay canına, bu çok güzel. Burada başka ne var? Ha, yastıklar, onlarsız yapamam. Şimdi yumuşak bir köşem var. Ve işte Bay Ördek. Hey! Ona dokunma. Hey, orada ne yapıyorsunuz? Odayı Britney dekore etmiş. Vay be. Ben de böyle istiyordum. İşte benim kutum. Hmm, bakalım burada ne var? L E D ışıklar. Tam ihtiyacım olan şey. Bu harika bir desen. Ve pamuk yünü bulut gibi görünecek. Sprey boyaya boyamam gerekecek. Neredeydi o? İşte burada. Hadi boyayalım.
Harika görünüyor. İşte bu. Vay canına, gerçekten bulutlara benziyor. Bu çok havalı. Eksik olan tek bir şey var. O da koltuk. Ve bende bir tane var. Huggy Wuggy'ye selamlar söyleyin. Fotoğraf zamanı. Ne? Odayı mı süsledin?
Oh.
Ben de istiyorum böyle.
Oh no!
Hmm, ne varmış burada? Oh, saat. Harika. İşte buraya. Hmm, ama hayır. Buna ne dersin? Ya da buna? Evet. Ve daha büyük olmalı. Harika dudaklar. Ve işte kirpikler geliyor. Bu çok güzel olacak. Yumuşacık koltuk ve çok rahat olacağım. Şimdi biraz dinlenelim. Bakalım burada ne varmış? Aa, bir bitki halısı. Bütün duvarı onunla süsleyeceğim. Çok güzel. Ve bu çiçek de odaya çok yakışacak. Aa, o da ne öyle? Aa, şişirmeliyiz. Vay canına, bu çok zordu. Ama şişme koltuk artık hazır. Harika bir şekerleme olacak. İşte bu. Hey kızlar, hadi peluş arkadaşlarımızla tanışalım. Çok tatlılar. Aa, çok tatlısın kaplumbağa. Aa, sana sahip olduğum için çok mutluyum. Hmm, aslında bir fikrim var. Atla şuraya. Hazır mısın? O zaman bas gaza aşkım. Bas gaza. Ve şimdi geri.
Yes!
Hey kuş, bana bak. Bu bir elma. Bence anlamalısın işte, elma. Hadi söyle bakalım. Tamam. Kelebek. Kelebek de. Of, hadi ama. Hı, merhaba balık. Orada nasılsın? Bence bu akvaryumu daha çok seveceksin. İşte bu. Hey, nerede saklanıyorsun?
Awesome!
<laughs> İşte buradasın. Tatlı şey seni. Gördüm. Aa, civcivler çok tatlılar ve çok sevimliler. Size bayılırım. Nasıl bu kadar sevimli olabiliyorsunuz? Hı, tamam. Hadi gidin biraz oynayın. Sizi o kadar çok seviyorum ki anlatamam. Siz dünyadaki en harika şeylersiniz. Bebeklerim benim.
Nice.
Çok tatlısınız.
İşte arıyorum. Merhaba, siparişim ne durumda? Ha, harika. İşte geliyor. Aha, bu kesinlikle kargocu. Merhaba. İşte buzdolabım. Acele edip onu içeriye götürmeliyim.
What?
Harika oldu. Ama içinde ne var? Aha evet, bir sürü şeker. Mükemmel. Jolie, bunlar senin rengine uyuyor mu? Tabii, tamam. Al bakalım. Keyfine bak. Ben de o zaman KitKat'ımı alayım. Hmm, çok lezzetli olmalı. Ha? Kate? Aa, evet, kırmızı senin rengin biliyorum. Pekala, al bakalım. Bon appetit. Tamam, bitti. İşte bir şey kalmış. Skittles. Tamam, kimse bakmıyor sanki. Çabucak yiyeceğim. Hayır. Selam Tina. Tamam, al şunu. Hmm. Of, hayır. Tamam, al. Burada bir şey kalmadı. Sallasam mı? Ah, bir tanecik şeker. Ama bir tane. Evet, bu çok lezzetli bir şey. Hmm, Kit Kat'a bayıldım. Nefis. Pekala, bütün şekerler buraya gelsin. Harika. Evet. En azından bunu giyeceğim, tamam. Hadi, hadi ama. Evet.
What?
Ne? Olamaz. Şarjı bitti. Şimdi ne yapacağım? Hmm, tamam, kutu. Burada ne varmış? Aa, bu bir monitör. Ve onunla bir şey var. Aa, konsol. Hey Julie, benimle oynamak ister misin? Harika. Odama gel o zaman. İşte al bakalım, bu senin kumandan. Açıyorum ve şimdi birlikte oynayabiliriz. Hey, ne yapıyorsunuz orada? Ne? Üzgünüm kızlar, sadece iki tane var. Oh, evet, güzel. Benim de bir kutum var. Bir monitör. Ve bir dans matı var. Hey Tina, bak ne var. Güzel değil mi? Tamamdır, aç onu.
Ekranı aç ve başlayalım.
All right, all right, all right.
İşte bu. Hadi onu takip et. Sanırım bunda oldukça iyi olmaya başladık. Bu oyunu daha önce oynadın mı? Hadi göster bakalım. Eğleniyor gibiler. Hey kızlar, size katılabilir miyiz? Hmm, yer değiştirmeye ne dersiniz? Yaşasın. Tamamdır o zaman.
Yes!
Hadi bakalım. Evet, uzun zamandır dans etmek istiyordum. Hadi Jolie. Ah evet Tina, harika gidiyorsun. Şimdi hepsini yenelim. Zıpla. İkimiz dans etmek için doğmuşuz kızım. İşte sevgili okul da burada. İşte biz de geldik buraya. Ama burada ne korkunç bir şey var. Hamam böcekleri her yerde ve hepsi paramparça. Hayır, burada yaşamak istemiyorum. Aa, baksana, kocaman hamam böceği var. Ama ne yapacağımı biliyorum. Eskisini atacağım ve yeni mobilyalar sipariş edeceğim. Benim böyle bir odam olacak. Tabii ya, baksana Wednesday ne kadar güzel. Ah, ne kadar parlak. Şimdi kör olacağım. Bu renkli şeyi benden uzak tut. Ah, benim odam böyle olacak. Ee, biraz çok sıcak sanki. Kapat şunu. Bu şık bir şey. Çok güzel şeyler alacağım. Ay işte bu. Ben açacağım benim için. Lütfen içeri gelin. Aa, raflarım. İyi günler, geçin. Çok mutluyum. Ne güzel beyaz bir raf. Ne kadar çok şey sığacak. Matmazel için yatak hazır, oyuncaklar da burada. İşte son dokunuşlar. Sadece balık kaldı ve bunları asacağız. Tamamdır, yastıklar. Ve hazır. Aman tanrım, teşekkürler. Hoşça kalın. Harika bir işçisiniz. Şimdi bu oda gerçekten çok güzel. Çok mutluyum. Kes şunu artık. Renk ve iyilik dünyasına gittim. Bense kendim her şeyi yapacağım. Aa, tatlı yıldız. Acaba ne yapıyor orada? Bölgeyi işaretlemeliyiz. Hazır. Bu ne? Benim bölgeme geçme. Şey, bana kutuyu getir. Acele et, yapacak çok işimiz var. Sonunda. Kapağı çıkaralım. Peki, burada elimizde ne var? Harika, siyah tahtalar. Neden gürültü yapıyor? Bunu sonra kullanacağım. Şimdi ise bunu alacağım. Şey, kutuya git ve her şeyi çıkar.
Hadi bana ver. Şimdi yatakta gölgelik yapacağım. Bir tane daha. Mükemmel. Aferin bana. Gerçek bir sanatçıyım. Şey, bana yardım et. Teşekkürler. Şimdi ise bunu asacağım. Birkaç hareket ve hazır. Şimdi ise süslemeler. Bunu alacağım. Kartonu yapıştıracağım duvara. Ondan sonra güzel ışıklar yapacağım. Şey, hadi oraya git. Ne yapıyorsun orada? Sıkıştın kaldın. Şey, sana ne oluyor? Tamam neyse kendim yapacağım. Sense git biraz gez. Tamam, bunu aldım. Ve yapıştıracağım şuraya. Harika, tam istediğim gibi oldu. Yumuşacık duvar. Sadece son dokunuş. Ama bir şeyler eksik. Şey. Ah, iyisin. Akıllı şey getir bana. Siyah boya tabii ki. Evet, tam istediğim gibi gri bulutlar. Ve son dokunuşlar, astık perdeleri ve mükemmel siyah oda hazır. Aa, buna nasıl da bakacağım? Çok korkunç. Biraz süslemeler, güzel siyah eşyalar ve yer küresi. Burada ise siyah salıncaklar.
All right, all right, all right.
Mükemmel, dahice bence. Çok mutluyum. Tam tararam tararam. Ah, bu korkunç sesler de ne böyle? Müziğimi duyamıyorum. Wednesday mi çalıyor? Tamam, o zaman hoparlörümü ve mikrofonumu getireceğim. Evet, güzel pembe mikrofon. En sevdiğim şarkıyı söyleyeceğim. Şimdi ise çalışıyor. La la la. Tamamdır. Engelin nasıl gideceğini biliyorum. Yüksek sesle şarkılara bayılırım. Işıklara ne oldu? En sevdiğim dansları dans edeceğim. Demek sebebi buymuş. Tamam, dur şimdi sen. Ne? Yine ışıklar mı? Evet, aynen böyle. Tamam, şey buraya gel. Bir şeyler yapmalıyız. Ne? Hayır. Ona dokunma. İzin vermeyeceğim. Bırak onu. Rahat bırak. İyi bir şekilde istiyorum. Hayır.
Ay, şey akvaryuma düştü. Şimdi batacak. Sakin ol. Ya ne yapıyorsun? Aa, geliyorum. Aa, battı mı? Tamam, panik yapmayı bırak, boğulmadı. Sadece biraz ıslandı. Hepsi bu kadar. Ay, iyi ki iyisin şey. Ama elini boşuna ıslattım. Aa, ne kadar güzel bir Rubik küpü. Aa, evet, onu başardım, topladım. Aa, sanırım acıkmışım. Bir şeyler sipariş edeceğim.
Okay.
Harika. Bekleyelim. Şimdi ise aa, getirmişler. Pekala, siparişim. Merhaba. Hadi geçin lütfen. Buzdolabımı buraya koyun. Hoşça kalın. Peki burada ne var acaba? Çok parlak ve tatlı. Evet, tam istediğim şey. Aa, sevdiğim jelibonlar. Evet, şimdi tadını çıkaracağım. Leziz. Vay canına. Of, ben de acıktım. Şey, yemeğe ihtiyacım var. Bana bir şeyler getir. Ne getiriyorsun? Bu ne böyle? Umarım lezzetli olur. Domates suyu mu? Hmm, fena değil. Bu ne böyle? Evet, tam gereken. Harika tatlı jelibon gözler. Onlara bayılırım. Aa, bir şey buldum. Sanırım Enid'e bir şaka yapalım. Enid? Aa, çok iyi, ne? Aa, korkunç. Gözlere bayılırım. Aa, Wednesday korkunç. Hepsini bitirdim ve şimdi senin gözlerini yiyeceğim. Beni korkutuyorsun. Evet, şaka yaptım. Pekala, hiç de komik değildi. Jelibonlarımı yiyeceğim. Vay canına, artık disco için her şeye sahibim. Ayna topu çok havalı. Sabaha kadar dans edeceğim. Aa, fazla ışık veriyor. Buraya sıcağım. Şık ve güzel olmuş. Aa, bu benim güzel lambam. Işıkları böyle asacağım. Tamam, hepsini açacağım. Benim süper diskom olacak. Harika arkadaşlarımı arayacağım. Merhaba, evimde yeni şeyler yapacağım. Hadi gelin. Eğleneceğiz. Aha, işte bu geliyorlar. Baksanıza nasıl da müthiş odam var. Hadi bir selfie çekelim. Burada da kristal topum var. Harika, dans edebiliriz.
Ve bir tane daha selfie. Gerçek bir kutlama. Hadi dans edelim. Orada neler oluyor? Korkutucu ama sessizce bakalım. Orada bizi ne bekliyor acaba? Ne istiyorsunuz? Aa, bu hayalet mi? Aa, koş. Acele et. Burada oturacağım. Aa, üzgünüm. Aynam ve güzel pembe rujum var. Şimdi makyaj yapacağım. Evet, şimdi çok daha güzelim. Aa, ne oluyor? Şey, ne yapıyorsun? Parmak tahtasında mı gidiyorsun? Aa, iyi misin? Yara almadı mı? Eve mi gireceksin? Tamam, güle güle. Ah, romanımı son teslim tarihine kadar bitirmem gerekiyor. Çok az kaldı. Yayıncıya gönderebileceğim. Şey, beni rahat bırak. Ne var, ne istiyorsun? Please. Hadi bakayım. Hayır şey, şu an benim zamanım yok. Rahat bırak. Uç buradan git. Ah, ne kadar havalı parlak rujlar. Aa, farlar da var. Bu ne böyle şey? Ne yapıyorsun? Aa, nasıl da seni atmış. Hey dur, ne yapıyorsun? Saçımı rahat bırak. Ya neden beni hep rahatsız ediyorlar? Yine de şey bir şey mi yaptı? Buna son vermeliyiz. Hadi buraya gel. Şimdi davranışlarını düşüneceksin. Kafeste otur ve biraz düşün. Aa, zavallı. Onu bırak lütfen. Çok tatlı. Dışarı çık, buraya gel. Seni çıkaracağım. Bir daha yaramazlık yapma, tamam mı? Hadi çak.
Yes!
Bye bye. Ah, sevindim. Çok teşekkürler. Çekil. Wednesday, çok iyisin. Teşekkürler.